Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak YETİŞ. Fusion üç yüz altmış Temel Seviye Katı Modelleme Teknikleri serisine hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda e, dirsekli manivela modelleyeceğiz. onuncu uygulama videomuz. Dilerseniz hemen modelimize bir göz atalım. Ekranda görmüş olduğunuz dirsekli manivela arkadaşlar. Ee, bu manivelayı ne iş, nerede kullanıyorlar onu bilmiyorum. İsterseniz bunu araştırabilirsiniz. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Sadece biz burada modelleyeceğiz. Ee, görmüş olduğunuz katı model aslında zor bir model değil, basit bir model. Sadece e, bir takım püf noktalar var. Bunlara değinip sizlere nasıl modelleneceğini anlatacağım. Hemen ne yapacağım? İlk olarak parçayı e, hangi görünüşünden başlayarak modellersem basit bir şekilde modellerim. Bunu düşüneceğim. E, bakın görmüş olduğunuz parçada işte bakın e, yarıçapı yirmi beş milim, yarıçapı on beş milim, iki tane yay çizilmiş. Sonra bu yaylar birleştirilmiş ve ardından katılanmış. Biz buna tepeden bakarsak, yani parçanın tepesinden bakarsak daha rahat bir şekilde modelleriz. Niçin? Birçok detay tepeden görünüşten verilebilir. Yani tepeden baktığımızda verilebilir. O yüzden tepeden görünüşten, yani tepeden görünüşü baz alarak bir çizim açacağız. O yüzden üst düzleme hemen geldim, bir tane çizim açtım. Ve ardından daire komutuna giriyorum. Daire komutuna isterseniz buradan girebilirsiniz. Burada çizim araç sekmesinden girebilirsiniz. Ya da kendiniz kısa yol tuşlarını kullanarak da girebilirsiniz. Dairenin kısa yol tuşu C'dir arkadaşlar. E S C'ye bastım. C'ye girdim. C'ye bastım daha doğrusu. Bakın direkt seçti. Hemen geldim. Burada merkez noktası olarak e, orijini seçtim. Rastgele. Ama ben her zaman çizimlerime orijinden başlarım. Size de bunu tavsiye ederim. Sonra D'ye basıyorum. D nedir? Dimension'dır. Sketch Dimension. Hemen D'ye bastım ve çapına elli milim dedim. Niçin çapına elli milim dedim? Yarıçapı yirmi beş milim olan bir yayın e, çapı elli milimdir. Ve ben tam bir daire çizdim. E, niye bu daireyi çizdim? İki daireyi birleştireceğim. Teğet haline getireceğim e, çizgilerle. Sonra ne yapacağım? Kalan kısmını trimleyeceğim. Ne yapmak istedim? Şimdi anlayacaksınız. Yatayına hemen bir tane çizgi çektim. L'ye basıp line komutuna girdim. Buradan hemen X'e bastım. Bunu e, construction yani yardımcı çizgi haline getirdim. Ve ardından bunun mesafesine elli altı dedim. Niçin elli altı dedim? Bakın yatayında bir mesafe vermiş. İki merkez noktası arasında elli altı milim demiş. Ben bu yüzden buna elli altı dedim. Ve diğer daire atacağım nokta belli olmuş oldu. Hemen buna bastım ve çapına D'ye basıp otuz milim ölçüsünü verdim.
Daha sonrasında size bakın teğet haline getireceğim dedim. Buradan bir tane e, L'ye basıp çizgi aldım. Önce diğer büyük dairemizi seçtim. Sonra bunu seçtim. Otomatikman bu daire için bir teğetlik ilişkisi verdi ama buna vermedi. Ne yapacağım? Hemen C'ye bas, e, C T R L sol tık ile e, çoklu seçim yapacağım ve ardından teğetlik ilişkisi vereceğim. Sonrasında bu bizim e, bir yandan da aynalama çizgimiz oluyor, şu yardımcı çizgi. Bunu bu tarafa aynalayacağım. Sonuçta simetrik bir şekil. Hemen Mirror'a giriyorum ve objemizi seçiyorum. Aynalama yapacağımız objemizi. Ve ardından Mirror Line'a girip buradan Mirror Line'ımızı seçiyoruz. Bizim Mirror Line'ımız şu an bu. Tam parçanın ortasından geçiyor. Yani çizimizin ortasından geçiyor. Bunu seçiyorum ve ardından trim komutuna girip şu dairenin kalan kısımlarını trimliyorum ve bu bir yay haline geliyor arkadaşlar. Burada isterseniz şu ölçülendirme çizgilerine biraz oynayabilirsiniz. Kafanız karışmasın. Şöyle şu an tam bir yay olarak gözüküyor. Şu şey. Yani şu çizgiler kafanızı yanıltmasın, onu söyleyeyim. Neyse, devam edelim. Ardından ne yapacağım? Şu görmüş olduğunuz katılanmış altmış milim katılanmış, bakın bir silindirik kısım var. Burada yirmi beş milim katılanmış bir silindirik kısım var. Bunların çapının biri otuz ikiymiş, biri yirmiymiş. Bunları hemen çizeceğim buraya. Çapına otuz iki diyeceğim. C'ye basacağım. Çapına yirmi diyeceğim. Artık kısa yol tuşlarını hatırlatmak da gerek yok. C ve D. C'ye basıyorum, daire giriyorum. D'ye basıyorum, ölçülendirme yapıyorum. C'ye bastım tekrardan. Ee, bu sefer bunun da çap ölçüsü yirmiymiş. Bunu da ölçülendirdim. Ve ardından yapacağım şey şu. Finish Sketch deyip ekstrüzyona girebilirsiniz buradan. Ya da E'ye basıp direkt kısa yol tuşumuz. Ekstrüzyonun E, kısa yol tuşu E. Buradaki tüm profilleri seçip on beş milim katılayabilirsiniz. Burada parçanın kalınlığına on beş milim denmiş. Bakın dikkat ederseniz. Hemen geldim buradan on beş milim katıladım. Bunu yaptıktan sonra bir yudum su alayım arkadaşlar, bir dakika. Bunu yaptıktan sonra yapacağımız şey şu. Hemen sketch kısmına girip ee, burada ilk yapmış olduğumuz sketch'i aktif etmek. Burada göz butonu var bakın arkadaşlar. Bu görünür hale getiriyor ya da gizliyor. Bunu yaptıktan sonra bunu neden yaptım? Bir daha çizim açmamıza gerek yok artık. Bunu çizdik bir kere. Hemen geldim. Parça altmış milim katılanmış. İlk olarak şu kısımları seçtim. E'ye bastım. Ee, sonuçta çapı otuz iki milimse arkadaşlar bunun içinin boş olacak hali yok. İçindeki daireyi de seçeceksiniz mutlaka. Ee, burada start yerine Profi-, e, profil plane yerine offset'i seçeceğim. Neden? Parçamız on beş milim kendi kalınlığı var. on beş milim yukarıdan başlamasını istiyorum. Ya da bunu ne yaparım? Direkt profil plane'de bırakırım. altmış artı on beşten yetmiş beş milim katılarım. Ben bunu istemiyorum. İşi kuralına uygun olsun istiyorum. Offset deyip buradan on beş milim öteliyorum. Çiz-, katılama yapacağım kısmı. Daha sonrasında ne kadar katılayacağım? altmış milim katılayacağım ve enter'lıyorum. Bakın olduğu gibi katılıyor. Ardından yine ekstrüzyona tıklıyorum. Burada bu sefer profil plane yine offset diyorum. Ee, offset'te bu sefer yetmiş beş milim diyeceğim arkadaşlar. Niye? altmış şunun kalın yüksekliği vardı. on beşte bunun yüksekliği var. altmış artı on beşten yetmiş beş milim yapar. yetmiş beş milim yukarıdan başlıyorum. yirmi beş milim de katıla diyorum. Bunu yaptıktan sonra hemen ne yapacağım? Bu kısımda pah kırmış. Ne kadar kırmış? dört milim kırmış. kırk beş derece açıyla. Yani eşit mesafede. dört yatay, dört dikey kırmış. Demek istediğim şimdi anlayacaksınız. Buradan Modify kısmına giriyorum. Chamfer'a tıklıyorum. Chamfer'a tıkladığım zaman bana burada chamfer tipini soruyor. Diyor ki e, sen diyor eşit mesafeli mi seçeceksin diyor. Yoksa iki tane mesafe mi vereceksin diyor pah kırarken. Ya da bir mesafe verip bir de açı mı vereceksin diyor. Bu üçüncü soruyor. Burada zaten ne yapmış bize çizimde? E, dört milim demiş, kırk beş derece açı demiş. Ben burada distance and angle'ı seçeceğim ya da equal distance seçeceğim. İkisi de aynı şey. Çünkü kırk beş derece açıyla, e, kesim yapacağımız için, e, burada dikey ve yatay eşit olacak. kırk beş derece açı verdiğimiz için dört milim girdiğimiz zaman dikey ve yatay yine eşit olacak. Ben burada mesela kenarı seçtiğimde bana diyecek ki dört milim gireceğim. Bakın direkt açıyı vermiş. kırk beş, ben bunu altmış dediğim zaman bozacak. Ben burada kırk beş milim diyorum. kırk beş derece diyorum pardon. Direkt açı ve mesafeye girdim. Ve ardından bu sefer küçük silindiri katılayacağız. Burada yine offset deyip on beş deyin. Daha sonrasında bunun da yüksekliği kırk iki milim olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, kırk iki milim. kırk iki milim katılıyla, katılayalım diyorum. Hemen burada operasyonun join diyor bakın. Dikkat ederseniz. Bunu yaptıktan sonra hemen ne yapacağım? Bunda da bir pah kıracağım. Bunda da mesela, e, diğer kısmı, diğer şeklini deneyelim mesela. Distance and angle yerine equal distance diyelim. Niye? Çünkü kırk beş derece açıda yatay ve dikey eşit oluyor biliyorsunuz geometriden ötürü.
Burada iki milim pah kırmış. Direkt otomatikman kırdık. Ve ardından şu sketch'i kapatabilirsiniz artık. Art, altta görünmesine gerek yok. Şimdi yapacağım şey şu. Dilerseniz bir parçanın ortasına plane atabilirsiniz. Ya da direkt çizim açabilirsiniz şuradan. Niye? Ben burada parçanın tepesinden katılamaya başladım. Ve otomatikman ne yaptı? Parçanın orta, yani ön düzlemini parçanın tam ortasına attı sistem. Görmüş olduğunuz gibi. Yani tam parçanın ortasında bir çizim açabiliyoruz artık plane atmadan. Plane atarak da yapabiliriz bunu. C T R L Z diyorum. Ne yapacağım? Hemen bir tane plane atacağım. Plane atmak için Construct kısmına geliyorum. Solid kısmından. Construct'tan da plane iki tane yüzey seçeceğim arkadaşlar. Biri bu, diğeri bu. Pardon. E S C'ye bastım çünkü orada şey seçmiş. Ee, ön düzlemi seçmiş. Ee, Offset plane'de önce burayı seçeceğim. Ardından burayı seçeceğim. Ne oluyor ya? Bir dakika. Mid plane, pardon ya. Direkt mid plane'e girmem lazımdı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben de diyorum niye ortalamıyor? Önce şu yüzü seçeceksiniz. Ardından bu yüzü seçeceksiniz. Ve bakın görmüş olduğunuz gibi direkt parçanın orta kısmına atıyor plane'imizi. Ee, sebebi şu. Silindir, e, simetrik bir parçamız var arkadaşlar burada. Simetrik bir parçamız olduğu için otomatikman bunu e, parçanın ortasına atmış oluyor. İki yüzeyi seçtiğim zaman. Sonuçta bu iki yüzey birbirine simetrik. Sonrasında hemen ne yapıyorum? Bunun yüzüne, üstüne tıklıyorum ve ardından diyorum ki create a sketch, bir çizim oluştur. Bunu oluşturmadan önce özür dilerim. Bir de şu iki tane e, silindirik parça için eksen atacağız arkadaşlar. Nasıl atacağız bunu da? Construct kısmına giriyorum. Diyorum ki Axis through cylinder, e, silindir boyunca e, eksen at diyorum mesela. Buna üzerine tıkladığım zaman silindirin yüzeyini seçtiğimde direkt eksen atıyor. Hemen bu yüzeyi seçtim. Ardından aynı komutu bir daha tekrarladım. Bir de şunun eksenini attım. Bunlar burada kenarda dursun. İşimize yarayacak. Dairenin merkez noktasını belirlerken. Sonrasında ne yaptım? Hemen buraya tekrar bir çizim açtım. Ardından yapacağım şey şu. Hemen buradan slot kısmına giriyorum. Center to center slot diyor. Burada isterseniz şu bodies'i aktif ede yani deaktif edebilirsiniz. Burada görün, yani seçimde sıkıntı yaşıyorsanız, şeyi seçemiyorsanız şu yardımcı çizgimizi. Şuradan hemen bir tane slot oluşturun rastgele. Bunların e, bunu şu görmüş olduğunuz çizgiye çakışık haline getirin. Şöyle olsun. Ardından Dimension'a girin. Bu ikisinin arasındaki mesafeyi yirmi deyin. E, bunun çapına, yarı çapına dört deyin. Çünkü burada ölçüsünü vermiş, bakın dikkat ederseniz. Sonrasında Bodies kısmını tekrar aktif edin. Bunun yatayla, yani dik, e, parçanın tabanıyla arasındaki mesafeyi de yirmi altı deyin. Hemen buradan ne yapacağım? E'ye basacağım direkt. Çizimi onaylamadan. Bakın otomatikman zaten ekstrüzyona geçiyor. Sonrasında kesim yapacağım kısmı seçeceğim. Burada slot'u açmam lazım. Ee, bunu seçtikten sonra hemen burada Direction'da simetriyi seçiyorum ve iki tarafa eşit bir şekilde kesmesini istiyorum. Şu şekilde parçayı kessin yeterli. Ee, ardından yapacağım şey şu. Hemen bir tane de plane oluşturacağım. Bir, bir yudum su alayım arkadaşlar. Ardından hemen plane oluşturacağım. Plane oluşturduktan sonra e, şimdi yapacağım göreceksiniz zaten. Açılı bir şekilde şu kısmı oluşturacağız. Şu katı kısmı oluşturacağız. Bakın yüz yirmi derece açı vermiş yatayla. E, sonrasında katılamaya başlamış. Biz de onu yapacağız. O yüzden ilk olarak plane atmam lazım. Plane'i nereden atacağım? Bakın elli beş milim yükseklik vermiş buradan. Parçanın tabanından şu dairenin merkezine arkadaşlar elli beş milim yükseklik vermiş. Biz de bunu baz alacağız. Hemen burada Construct'ta Offset Plane'i seçiyorum. Ardından yüzeyimi seçiyorum. Eksi elli beş milim diyorum. Yukarı açsın diye. Sonrasında bakın görmüş olduğunuz gibi dairenin tam merkezini kesecek şekilde artık plane'imizi oluşturdum. Sonrasında ne yapacağım? Bu plane'e bir çizim açacağım. Şunun tepeden görünüşünü çizeceğim. Şu kısmın. Burayı değil bakın arkadaşlar. Bu kısmın. Tepeden görünüşünü çizeceğim. Sonra aşağı yukarı simetrik bir şekilde katılayacağım. Şimdi ne yapmak istediğimi anlayacaksınız zaten. Hemen buradan bir Create a Sketch diyorum, üzerine tıklayıp. Sonrasında şuradan direkt şunun bir şeyini bulamıyor muyuz? Line'a girdim. Şunun merkez noktasını otomatikman bulması lazım. Niye bulmuyor? Şöyle yapalım. Bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Yatayından geçsin. Buna yataylık ilişkisi verelim. Ardından bunu X diyelim.
Sonrasında bunun ucuna bir tane daire çizin. Bu daireyi de şöyle yapın. C T R L sol tık ile şuna eş merkezli haline getirin. Direkt zaten orta noktanız belli olacak. Sonra bunu silebilirsiniz zaten. Bir işinize yaramayacak. Ee, sonrasında yapacağım şey şu. Hemen bunun şöyle rastgele açılı bir şekilde oluşturacağım. X'e basacağım. Yardımcı diyeceğim. Sonra bununla bunun arasındaki açıya yüz yirmi derece vereceğim. Sonrasında ne yapacağım? Şu dikdörtgensel profili çizeceğim. otuz ikiye parçanın çapı neymiş? otuz iki genişlik vermiş burada. Çapı da otuz ikiymiş zaten. Doğru. Hemen geldim. Şuradan. Şuna, şu daireye teğet olacak şekilde arkadaşlar. Bir tane şey çizdim. Rastgele çizgi se- seçtim. Çizdim daha doğrusu. Sonrasında ne yaptım? Bunu paralellik ilişkisi verdim. C T R L sol tık ile. Sonra şunu seçiyorum. Sonrasında bu dairenin çeperini seçiyorum ve teğetlik ilişkisi veriyorum direkt. Sonra şu noktayı seçiyorum. Sonra bu yine daireyi seçiyorum. Sonra buna çakışıklık ilişkisi veriyorum. Sonrasında e, şeyin boyuna bakacağız. Merkezden kırk sekizmiş. E, çapı da on altıymış bakın. Merkezden merkeze kırk sekiz milimmiş. Çapı da on altıymış. kırk sekiz artı sekiz diyeceğim. Çapı on altı olan şeyin yarıçapı sekizdir. kırk sekiz artı sekizden elli altı olacak. Tam boyunu hesaplıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Şuradan şöyle kendim uzunluğuna elli altı diyeceğim. Sonrasında bunu seçeceğim. Mirror'a tıklayacağım. Ve mirror line'ımda bunu seçeceğim. yüz yirmi derece açı olan. Sonrasında bunu da şey yapacağım. Sonra konturu tamamlayacağız arkadaşlar. Ardından işlemimiz bu kısmı seçeceğim. Ekstrüzyona tıklayıp. Ee, bunu seçtikten sonra simetrik diyeceğim. Burada hull length'i seçeceğiz. Tam kalınlık. Burada da arkadaşlar parçanın buradaki kalınlığını baz alacağım. Yani on altı milim çapı varmış ya. Hani max kalınlığı hesabı katacağız. Çapı on altı ise e, kalınlığımız on altı olacak burada. Hemen distance'a on altı diyorum. Bunu girdikten sonra yapacağım şey şu. Hemen e, burada e, fillet komutuna giriyorum. Çap, e, sekiz milim radius veriyorum arkadaşlar iki köşeye. Bakın direkt burada yarım daireyi oluşturdu. Sonra buraya bir çizim açıyorum. Bu çizimi açtıktan sonra bu dairenin mer- şeyin yayın merkezine bir tane daire çiziyorum.
Ardından bir tane merkez nokta, e, çizgisi alıyorum, böyle yardımcı bir çizgi. Sonrasında offset diyorum. Ne kadar offset diyeceğim? on iki milim aşağıya, daha doğrusu altı milim aşağıya. Bunu yaptıktan sonra bir de altı milim yukarıya offsetleme yapacağım. Çünkü kalınlık on ikiymiş. Eksi altı milim yazıyorum buraya. Yukarı atsın. Bunu yaptıktan sonra Modify'den trim diyorum. Şurayı trimliyorum. Sonrasında bunları extend diyoruz elimizde. Bakın direkt bu kısım oluştu. Biz şuraları keseceğiz arkadaşlar. O yüzden ekstrüzyona basıyorum. Tabi burada şuna da dikkat etmemiz lazım. Parçanın şu kısmından keseceğiz. Şuraya çakışık olmasını istiyorum bunun. Çakışık diyorum. Şuraları keseceğiz arkadaşlar. Tamamını kesmeyeceğiz. Şöyle tutuyorum. Kesiyorum ama durun, şöyle yapmamız lazım. Tamamını kesmemiz lazım. Şurayı silelim. Ee, şöyle keseceğim. Şimdilik keseceğim. Sonra tekrar onları e, oluşturacağız. Katılayacağız. Şu kısma tekrar tıklıyorum arkadaşlar. Şu kalan kısma. Ekstrüzyona basıyorum. Bunu aşağı doğru on altı milim. Join, join diyorum arkadaşlar. Şu kısmı otomatikman oluşturduk bakın. Daha sonra yapacağım şey şu. Ee, yine bu yüzeye bir tane çizim açacağız. Bu çizimi açtıktan sonra line komutuna giriyorum. Şunun merkezine e, seçiyorum. Sonra yine line komutuna girip bunun merkezinden yatay bir çizgi çekiyorum. İkisine de X diyorum. Ee, sonrasında dimension'a girip bu ikisinin arasındaki açıya şöyle kırk beş derece diyeceğim arkadaşlar. Sonra yine burada parçanın kalınlığını hesaba katacağız. on altı milim kalınlık var. sekiz aşağı sekiz yukarı. Bir tane dikdörtgen çizeceğim. Bir de parçanın boyun, tam boyunu hesaba katacağız. Merkezden bu şu dairenin merkezine kırk iki milimmiş. Peki şu kısmın çapı neymiş ona bakıyorum. otuz milim arkadaşlar. Yani kırk iki artı on beşten elli yedi milim olacak. Buradan bir tane dikdörtgen çizeceğim. Ama dikdörtgeni e, line komutuyla çizeceğim. Direkt rectangle alıp çizmeyeceğiz. Hemen buradan offset komutuna giriyorum. Diyorum ki e, sekiz buraya offsetle. Sonrasında sekiz de aşağı offset diyeceğiz. Hemen buradan sketch'e girin tekrardan. sekiz de aşağı offset'te. Tabi zincir seçmesin. Şu kısmı seçip şey yapacak. Tabi burada eksi sekiz deyin. Diğer kısma offsetlesin. Bunların e, şeyine de mesafesine de arkadaşlar e, ne, ne diyeceğim? Parçanın tam boyunu hesaba katacağım. Bir dakika, şu ilişkiyi bir silmem lazım.
elli yedi diyeceğim. Yani artık o çizginin bir önemi yok arkadaşlar. Çünkü e, artık biz kırk beş derece açı verip oluşturduk. Şöyle. E, sonrasında bunu kapatıyorum şöyle. Buna extrude diyeceğim. Ama nasıl extrude diyeceğim? E, parçanın tam ortasına geçmesini istiyorum. Offsetliyorum o yüzden. Ne kadar offsetleyeceğim? on altı milim offsetleyeceğim. Eksi on altı milim bu arada. Eksi on altı milim offsetledikten sonra diyeceğim ki simetrik bir şekilde bunu katılayacaksın. Whole length'i seçeceğim. Ne kadar katılayacak? Bunu parçanın şu görmüş olduğunuz kalınlığı kadar, çapının kalınlığı kadar otuz milim katılayacaksınız arkadaşlar burada. Hemen geliyorum, burada otuz milim seçiyorum. Bunu seçtikten sonra tamam, oluşturduk. Yapacağımız şey şu. Hemen şu köşeleri seçip radius diyeceğim. Ne kadar radius diyeceğim? on beşer milim radius diyeceğiz. Daha sonrasında bir tane çizim açacağım. Ondan sonra hemen şuraya bir tane daire çizeceğim. Çapı otuz milim. Sonrasında ne yapmış? Buraya on sekiz milim kalınlık vermiş. Yine tutup buraya bir on sekiz milim kalınlık şey yapacağız. Bu kalınlığı nasıl yapacağız? Şunun merkez noktası arasındaki mesafe dokuz diyeceğim. Sonrasında bir tane line çekeceğim şuradan tam ortadan. X diyeceğim. Bunu da hani yardımcı çizgi olsun diye yapıyorum. Mirror'a gireceğim. Object'im bu. Mirror line'ım bu. Tamam. Sonrasında şu kalan kısmı keseceğiz. Bir de şurada bir tane daha içinde boşluk var. Onun da daire olması lazım. Bunun da çapı kaçmış? on ikiymiş. Çapına on iki diyeceğim. Şunun çapına da otuz diyeceğim. Tamam. Çizimim tam tanımlı. Burada şu kısımları keseceğiz. E'ye basıyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Sonrasında diyorum ki bunu komple kes. Tabi bunu kestikten sonra yine şurada bir boşluk oluşacak. O boşlukları kapatmanız lazım. Nasıl kapatacağız? İşte bu arada şu unsuru düzenleyeyim. Şurayı da kesmemiz lazımdı. Bunu da nasıl kapatacağız? Ekstrüzyona basacağım. Direkt şuraya kadar seçeceğiz. Sonra join diyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi parçamız hazır. Direkt dirsek manivelamız oluştu. Aşağı yukarı altı sketch'te bu işi çözdük. Yani ne kadar az sketch açarak çözerseniz bu işte o kadar e, profesyonelleşmeye başlamışsınız demektir. Yani ne kadar az sketchle o kadar çok iş yaparsınız. Bunda, bunun için de komut bilmeniz lazım arkadaşlar. Ha mesela bunu yirmi bir farklı çizimle yapan arkadaşlar da var. Ben bir ara görmüştüm bir arkadaşımda.
yirmi bir farklı çizim açmış. yirmi bir tane çiz-, çizim açmış. Düşünün arkadaşlar. Bir altı çizimde bu işi bitirmek var. yirmi bir çizimde bitirmek var. Yani şu unsur ağacının bir bu kadar kadar da aşağıdaki unsur ağacının bu kadar kadar da komut kullanmak var. Gerek yok yani. Ne kadar az sketch o kadar sizin profesyonelleşmeniz demek, hayal etmeniz demek. Ee, beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Hani burada biz bu kadar sürede çiziyoruz ama bunu siz kendiniz öğrendikten sonra çizmeye başladığınız zaman bu sizin çok kısa bir zamanınızı alacak. Ben burada anlatarak çizdiğim için, biraz da detaya girdiğim için uzun sürüyor. Normalde bu parça bu kadar uzun sürmez. Onu da söyleyeyim. Yani endişelenmeyin. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.